Efendim mutlu sağlıklı günler. Ben Aylin Şenyürek. on iki dakika on iki Taraftar programına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Göktuğhan Argın'la birlikte yeniden siz değerli izleyenlerimizin karşısındayız. Hoş geldin Göktuğhan.
Hoş bulduk Aylin.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Şimdi formatımızı biliyorsun. on iki tane taraftarımıza on iki tane soru topladık ve bir dakika içerisinde cevaplamanı isteyeceğim. Hazırsan ilk soruyla başlıyorum.
Başlıyoruz.
Zeki Rıza Sporel bizlere ulaşmış. Sevgili taraftarımız demiş ki Max Kruse'da son durum nedir? Bir dakikalık süren başladı.
Max Kruse pandemi dönemini özellikle e, alacaklarını e, tahsil edemediği için e, şikayet etme bahanesiyle kulübü bırakıp gitti. Daha sonrasında tabii ki hukuk devreye girdi. FIFA'da şunu demişti: pandemi sürecinde kulüpler e, haklıdır bu ödeme konusunda. E, şu anda davalar açıldı. Yaklaşık on sekiz milyon euroluk bir dava e, açıldı Fenerbahçe tarafından. Fenerbahçe'ye yaklaşık yüz altmış milyon T L'lik bir e, dava sonuçlanabilir lehine, çünkü FIFA bu konuda kulüpleri bir adım önde tutuyor. Kulüpleri bir adım haklı buluyor. Max Kruse de bu konuda davasını açtı. FIFA'da şu anda görülüyor. İyi bir hazırlık yapıldı Fenerbahçe avukatlar. Uluslararası e, hukuk dalında güzel e, bir çalışma yapıldı. Büyük ihtimalle Fenerbahçe Max Kruse'den on sekiz milyon euroyu tahsil edecek.
Dedin. Şimdi Kaptan Gustavo bize ulaşmış, bir Gustavo hayranı. Demiş ki Göktuğhan Bey merhaba. Ben, ben senin adına <laughs> merhaba diyorum.
Merhaba.
Yayıncı kuruluşun aleyhimize pozisyonları on beş yirmi defa ayrı ayrı açılardan göstermesi ve lehimize pozisyonları sadece bir iki defa göstermesi hakkında ne düşünüyorsunuz demiş. Bir dakikalık süreye başladı.
Yani bunu sadece Fenerbahçeliler değil, bütün taraftarlar gördü.
Evet.
Son maçta özellikle gördü. Göztepe karşılaşmasında penaltı pozisyonunu hiç kimse göremedi. Ozan'ın itirazlarını gösterince e, biz anladık. Neye itiraz ediyor deyince anladık. Çünkü o kadar hızlı geçtiler ki ve e, V A R artık çağırınca dedik herhalde bir şey var. Son anda gördük eline çarptığını. Daha sonraki pozisyonlarda ne oldu? Yani beIN Spor şunu yaptı. Ben kardeşim Fenerbahçe maçını üstün körü hemen geçiştireyim. Ama Galatasaray maçına döndüğün zaman Galatasaray futbolcunun böyle ayağına hafif bir şey dokunduğu zaman önden, arkadan, sağdan, soldan yavaşlatarak sanki bir spor programında bir yorumcuya bırakılmış gibi görüntüler servis edilmeye başladı. Bunu biz söylemedik. Bu zamana kadar hiç konuşmadık. Ama sosyal medyada bir hafta boyunca bu konuşuldu. Neden Galatasaray maçlarında her pozisyonu defalarca gösteriyorsunuz da diğer takımların pozisyonlarını biz kaçırıyoruz? Golleri gösteremiyorlar. Yönetmenler bu konuda tabii ki beIN Spor'un yönetmenleri de e, bu konuda biraz daha dikkatli olmalı. Yukarıdan talimat alıyorlarsa da bu talimatlar artık sona ermeli. Çünkü artık eski Türk spor medyası yok.
Hı hı.
Daha cesur, daha böyle her şeyi gören, konuşan e, spor medyası da artık devrede, onların her şeyini ortaya çıkarıyor.
Peki o zaman başka bir e, taraftarımız bizlere ulaşmış. Barış Baysal. Merhaba, kadro derinliği sebebiyle oynan, oynayamadığı için motivasyon kaybı yaşaması muhtemel oyunculara nasıl bir destek verilmeli demiş Göktuğhan ve şunu da eklemiş. Şu an çok göze çarpmasa da orta ve uzun vadede soruna dönüşmeden çözülmeli diye düşünüyorum. Saygılarımla demiş. Neler söyleyeceksin?
Bunu sezon başında da söyledik. Maraton çok uzun. Yani otuz dört değil artık kırk hafta var.
Tabii ki, evet.
Fenerbahçeli futbolcuların derinliği şu anda herkese batan konu. Taraftarlar bu konuda müsterih olsun. Erol Bulut, Emre Belözoğlu, Volkan Demirel çok tecrübeli. Yıllarca futbolun artık kitabını yazabilecek pozisyondaki şahsiyetler. Bunlar o futbolcuları çok iyi motive edeceklerdir. O futbolcuların bir de Ziraat Türkiye Kupası var. Süper Lig'deki bir süreç var. İki kulvarda olacaklar. Sakatlıklar olacak, formsuzluklar olacak, kart cezaları olacak. Bir şekilde o yedek kulübesi muhakkak diğer ideal on bir dedikleri on bire yakın maçlar oynayacaklar. O yüzden motivasyon kaybı olmaz. Erol Bulut gayet futbolcularla birebir iletişim halinde. Hatta onlarla birlikte koşulara katılıyor, düz koşular yapıyor. Onlarla birlikte antrenmanlarını yapıyor.
Evet.
Yani orada bir artık e, o aile havası oluştu. Onun taraftarlar orada müsterih olsun.
Dördüncü sorumuz gelsin mi?
Gelsin bakalım.
Gelsin bakalım. Neden sadece Galatasaraylı futbolcular milli takım maçlarına gidip yorgun dönmüş gibi algı yapılıyor demiş. Sence de öyle mi?
Yani Galatasaray milli takıma giden oyuncusu var mı? Tam <laughs> orayı da biraz böyle şeyi kaç oyuncusu var ya da şu anda on birde oynuyor. Tartışma konusu da bu olur. Oradan değil aslında soru şu. Yurt dışı maçlarına gittik. Yorgun döndük açıklaması var Fatih Terim. üç günde iki maç falan yaptık. İşte uçaktan indik bindik gibi açıklamalar var. Ee, şunu söyleyelim. Ozan Tufan tam bir haftada üç tane doksan dakika maç çıkardı. Bunun ikisi yurt dışı, birisi yurt içi.
Fenerbahçe'de de milli takımdan gelen Samatta var.
Bakın ne diyorum size. üç tane karşılaşma çıkardı. İkisi yurt dışına gitti. A milli takımı sırtında taşıyan Ozan Tufan geldi Fenerbahçe'yi de Göztepe'de yine sırtında taşıdı.
Hı hı.
Bu konu tartışmaya kapalı. Hiç onları bahanelerin arkasına sığmasına. Milli takımda Galatasaray'ın oyuncuları, yani oynayan oyuncusu var mı? Ben şu anda yok diye biliyorum.
Cem Akman bizlere ulaşmış. Sevgili futbol sever demiş ki Göktuğhan Argın'a sorum şu. Her sezon başında Galatasaray ve medyası Fenerbahçe şampiyon, Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar gibi algılar türemeye başladı. Bu isimleri hepimiz biliyoruz ama kulübümüz bu dedikodulara karşı durmak için neler yapması gerekir demiş. Sen neler söyleyeceksin?
Gerekli açıklamalar geliyor maç sonlarında bazı yöneticiler tarafından ama e, taraftar olarak taraftarlara da şu çağrıda bulunalım. Ne dedik? Hep şunu diyoruz. Algılara gelmeyin, gelmiyorlar artık. Sosyal medyada oluşan, bu malum medyanın öne sürdüğü, malum medyanın pompaladığı, bu Fenerbahçe şampiyon yapılacak, Fenerbahçe şampiyon kesin gibi algıları Fenerbahçe'yi rehavete kapılması için yapılan bir ayak oyunu.
Aha.
Bu ayak oyunlarına artık taraftar gelmiyor. Rahat olsunlar. E, gerekli açıklamalar da her zaman yapılmıyor. Yani bazı yöneticiler gibi güvenlik kamerasını bile görse konuşacak yönetici yok Fenerbahçe'de. Gayet vakarlı, e, yeri geldiğinde ve nokta atışı açıklamalar yapılıyor. Bu konuda da gerekli görüldüğü zaman açıklamalar yapılacaktır, sert açıklamalar.
İşleri rahat olsun diyorsun o zaman. Eyüp Barlas bizlere ulaşmış. Demiş ki Fenerbahçe bu sezon tüm olumsuzluklara rağmen şampiyon olmayı başarabilirse bu önümüzdeki yıllara damga vurur diyebilir miyiz bu kadrosuyla? Sence öyle olur mu?
Force eder ligi, bir üç yıl force eder. Çünkü bu kadrosuyla değil, bu kadroya biraz daha güç katacaktır Sayın Ali Yıldırım Koç, e, Sayın Emre Belözoğlu.
Evet.
Fenerbahçe'de bu kadro şampiyon olursa bir dahaki sezona bambaşka bir güçle gelecek ve üç yıl üst üste ben force edeceğini düşünüyorum. Ayrıca Avrupa Kupalarında da eski Fenerbahçe gibi yine ülke puanına katkıda bulunacak Fenerbahçe. Yine finaller, çeyrek finaller, yarı finaller oynayacak dereceye gelecektir.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Taraftarlarımız bize çok fazla yorum atmış. Ali Yıldırım Koç diyorsun Sayın Başkanımıza.
Çünkü Sayın Başkan'ın annesinin babasının doğduğunda koyduğu isim nüfusta, nüfus cüzdanında kayıtlı olan ismi. Kendisi zaten kulüpteki açıklamalarında, şahsi açıklamalarına bakarsanız Ali Yıldırım Koç ismini kullanır. Ben de o isim çok hoşuma gidiyor. Yıldırım ismi, Ali Yıldırım Koç ismi, böyle üçü birden, üçünü birden kullanmak çok hoşuma gidiyor. Evet, Ali Koç diye alınıyor ama Mustafa, Sayın rahmetli Mustafa Koç'un da ismi Mustafa Vehbi Koç'tu mesela.
Evet.
Yani iki isimli bir e, kardeşler var. E, kardeşlerin ismi bir iki isim koyuyor. Ben de Ali Yıldırım Koç olarak hitap ediyorum. Benim hoşuma böyle gidiyor. Taraftarlar da bilsin, Sayın Başkanımızın ismi Ali Yıldırım Koç. <laughs>
Şimdi Soccer Fan bizlere ulaşmış. Demiş ki Cüneyt Çakır Trabzonspor maçında Fenerbahçe aleyhine yönetim gösterip Fenerbahçe'yi durdurmak isteyecek mi? Yoksa Fenerbahçe lehine çalışarak bakın hakemler Fenerbahçe'yi kolluyor. Bu sezon tatlı sezon algısına hizmet mi edecek demiş ve Amerika'dan sevgiler demiş. Biz de sevgiler gönderiyoruz ona.
Evet, Amerika'ya bize sevgiler gönderelim.
Tüm her yere tabii ki.
Şimdi Amerika deyince aklıma Amerika Fenerbahçeliler Derneği geldi.
Aha.
Sayın Başkan Fatih Akarsu'ya da buradan sevgi selamlarımızı yollayalım. Bütün özel e, milli günlerde, mesela yirmi dokuz Ekim'de, on dokuz Mayıs'larda ve özellikle Fenerbahçe on dokuz sıfır yedi Fenerbahçeliler Günü, Dünya Fenerbahçeliler Günü'nde resmi geçitler yaparlar Amerika'da. Fenerbahçe bayraklarıyla yüzlerce, binlerce kişi yürüyüş yapar. Resmi izinli olarak yapar. Mükemmel bir organizasyondur oradaki organizasyonlar. Ben buradan Sayın Başkan'a tekrar teşekkürlerimi sunalım ve hemen soruya geçelim.
Geçelim.
Dernek çok iyi bir dernektir orası. Uluslararası platformda en iyi derneklerden biridir. Ee, soru da şu. Bu ayak oyunları diyoruz. Biz bunu ayak oyunları. Yani bunu ikinci hafta başlattılar.
Ee, bazı malum medyanın önemli isimleri gibi görünen aslında artık itibarsızlaş, itibarsızlaşan, artık kimsenin kale almadığı, onların yalan ve dolanlarına inanmadığı bir zümre hemen başladı. Rıdvan sezonu, şeytan sezonu, işte tatlı sezonu, maç lig dizayn edildi sezonu gibi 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 yaptılar. Şimdi hepsi böyle köpük gibi, sabun köpüğü gibi oturdular. Artık yemiyor, yemiyor. Yani bunu şimdi önceden yapıyorlardı. Mesela Fenerbahçe taraftarlar inanıyordu. Galatasaraylı Beşiktaş taraftarlar destek veriyordu. Şimdi artık Fenerbahçeliler inanmadığı gibi yandaşlık yaptıkları kulüplerin taraftarları da hadi oradan demeye başladı. Yani o kendilerini savunan insanları bile artık savunmuyorlar.
Ee, şimdi diğer sorumuza geçiyorum o zaman. Ahmet Sefer Uğurlu, sevgili taraftarımız bizlere ulaşmış ve bu soru <laughs> gerçekten hoşuma gidiyor. Abi iki haftadır medyada Fenerbahçe'ye karşı bir pozitiflik var. Bunu siz de fark etmişsinizdir. Aslında bu bizim için kötü bir gelişme yani. Algı oyununu pozitif olarak yapıyorlar. Bu konu hakkında düşünceleriniz neler merak ediyorum demiş.
Banttan oynamaya başladı. Bilardo'da banttan oynama vardır. Baktılar bak biraz önceki önceki soruyla çok aslında paralel gidiyor. Ne dedik? Yemiyor. Artık bunu yemiyorlar. Yani Fenerbahçe şöyle yapacak, Fenerbahçe şampiyon yapacaklar, Fenerbahçe işte şöyle yaptı. Bunu yemeyince şimdi banttan oynamaya başladı. Ne yapalım? Biz Fenerbahçe'ye şirin görünelim. O kaybettiğimiz taraftar gücünü arkamıza alalım. Bak Fenerbahçe penaltı oldu mu? Penaltı dedim. Bak Fenerbahçe çok iyi oynuyor dedim. Fenerbahçe'nin kadrosu çok iyi dedim. Mi yapıp sezonun ortasından sonra, yani son virajda artık böyle başa baş gitmeye başladığı zaman malum takımlar o zaman başlayacaklar. Şimdi amaçları taraftar toplamak, güç toplamak. Güçlerini kaybettiler dedik ya, artık yerlerdeler. Sürünüyorlar, emekliyorlar, artık kayboldular. Kimse onları dinlemiyor, anlamıyor. Hiç bir şey yok onların artık. Varlıkların sadece isimlerden ibaret. O algıyı da inanmasınlar. Onların bugün Fenerbahçe'ye pozitif yaklaşımları da son kulvarda Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışı son kulvarda güç toplamak için yapıyorlar. Öyle bir şey yok.
Dedi Göktuğhan Argın. Şimdi tam senlik bir soru geliyor. Murat Tileç bizlere ulaşmış. Şimdi Göktuğan'ın da Sivaslı olduğunu bilmeyen <laughs> yoktur.
<laughs> Sivas.
UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele eden son temsilcimiz Sivasspor'un basın toplantısı ülkemizde hiçbir spor medyası tarafından görülmedi. Devletin kanalı Rıza Çalımbay'ın basın toplantısında canlı yayındaydı. Ancak başka konuları konuşuyorlardı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz demiş.
Dün gece gündem oldu. Sivas bir Türkiye'dir, Sivas Türkiye'dir diye.
Evet.
Ee, ben de bir şeyler yazdım orada. Ya son temsilcin bir Anadolu kulübü, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bir şehir. Yani Sivaslı olarak söylemiyorum bunu.
Tabii ki öyle yani.
Yani bu bir e, milliyse bu mesele. Şimdi nasıl A milli takımını destekliyorsak UEFA Avrupa Ligi'nden giden bir Türk takımında orada aynı milli takım gibi destekliyor. Çünkü göğsünde Türk bayrağı var.
Evet, evet. Çok büyük bir başarı zaten.
Şimdi senin ülkende bazı malum medya diyoruz da artık şimdi devletin kanalı demiş, T R T Spor'dan bahsetmiş. T R T Spor var, diğer medyalar var. Ben diğer medyalar olabilir, özel kanallar vermek istemeyebilirler. Ama devletin kanalı T R T Spor'un eğer UEFA Avrupa Ligi'nde bir Türk takımının basın toplantısı bile Villarreal gibi, Villarreal gibi bir takımla oynayacaksa ve iki teknik adamın çok önemli toplantısı o ülkelerde full canlı yayındaysa, yani dünyanın birçok spor kanalı canlı yayın veriyorsa, sen vermiyorsan sen bitmişsindir artık. Sen Türk sporunu nasıl diplere dibe doğru çektilerse işte bu spor medyası çekti. Algıdan, işte bilmem başka şeylerle uğraşmaktan bu işleri unuttular. Yani gazeteciliği unuttular. Yani Türk medyasının gücünü unuttular. Bunlar ne? Ayak oyunları yaparak unuttular bunları. Ama biz onları hatırlatacağız. Biz onlara Türk spor medyası nasıl yönetilir, nasıl işlenir, Türk sporu nasıl yukarı çıkarılır biz onları hatırlatacağız. Çok büyük ayıp ettiler. Buradan Sivasspor'a da başarılar diliyorum. İnşallah e, puanlarla ülke puanını yukarıya çıkarırlar.
İnşallah, evet.
Diğer
Gerçekten aynen Anadolu takımları da bizleri gerçekten gururlandırıyor. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Tufan Avcı bizlere ulaşmış. Fenerbahçe'de Perotti'nin maaşı performansa göre mi ve sakatlığı ne durumda demiş. Ne diyorsun?
Şimdi şöyle, geliş çok e, sancılı bir süreçten geçti. Çok önemli bir futbolcu Fenerbahçe için. E, ama Emre Belözoğlu'nun özel uğraşıyla, başkanın da özel isteğiyle kulübe kazandırıldı. Ama geldiği zaman işte üç milyon iki yüz bin euro bu oyuna verir mi, sakattı da oynayamaz da gibi algılar yapıldı. Hemen ona açıklık getirelim. Fenerbahçe ile sözleşmesi şu şekilde. Öyle anlatıldığı gibi üç milyon eurolar değil, bir nokta iki milyon euro benim aldığım bilgi e, ücreti. Oynadığı maç başına paralarla birlikte de bu bir nokta sekize bir milyon sekiz yüz bin euroya falan gelecek. Yani öyle üç nokta iki milyon yok Fenerbahçe'de artık iki milyon üzerinde yok öyle bir maaş.
Yok diyorsun. Hı hı.
Artık daha aşağı çekildi Fenerbahçe. E, maaşları, giderleri artık daha kontrollü gidiyor. E, oynadıkça para kazanacak, oynamadıkça para kazanmayacak.
Ki zaten küçük bir sakatlık olduğunu e, teknik direktör Erol Bulut da söylemişti.
Adele, Adele, Adele sakat. Ha, kalıcı sakat, Adele sakattı.
Adele sakatlığı aynen.
Bu hafta belki de Trabzon maçında ilk on birde olmasa bile, bakın ilk on birde olmasa bile Perotti e, süre bile alabilir. O, o kadar söyleyeyim.
Diğer bir taraftarımız bizlere ulaşmış, Onur Sarıkaya. Rıdvan Dilmen'in açıklamalarından sonra neden malum şahıslar hakkında soruşturma başlatılmıyor demiş.
Şöyle, bu konuda Rıdvan Dilmen, Sayın Rıdvan Dilmen, Rıdvan hocamıza buradan selamlarımızı gönderelim. Dava kendisi bireysel açtı. Kendine dava açılmıştı. Yani söylediği kişiler dava açtı utanmadan. <laughs> Yani belgeleri var. Rıdvan Hoca'nın söylediklere karşı bize hakaret ediyor, bize iftira atıyor diye dava açmışlar. Rıdvan Hoca da kendilerine karşı davalar açtı. Ama tabii ki derin konu, o soru şu. Neden bir savcı çıkıp da bir spordaki temiz eller operasyonunu başlatmadı diye. Bu konuya biz karışamayız. Devletimiz, e, devletin bizim büyükleri, Cumhuriyet Savcılarımız bu konuda bir, belki bir hazırlık yapıyorlardı, belki bir şey bekliyorlardı. Hiç bu konuda e, ama şuna müsterih olsun taraftarlar, e, o kirli eller muhakkak Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu, gururlu, e, gerçek vatanseverler tarafından bir gün ortaya çıkacaktır.
Pekala. Son sorumuz gelsin mi?
Gelsin bakalım.
Gelsin bakalım. Ensar Akbulut bizlere ulaşmış. Ocak ayında Dorukhan'ın Fenerbahçe'ye gelme ihtimali var mı demiş. Sence var mı?
Ocak ayında yok ama sezon sonunda, yani yeni sezonda Fenerbahçe'de. Dorukhan.
Bombaydı. <laughs>
<laughs> Doruk yok. Bomba iddia şu, e, sürecini açıklayalım. Nasıl süreç gelişti? Biliyorsunuz bir sakatlık geçirdi. Fenerbahçe ile ilgili takaslar gündeme geldi. Şu anda e, Beşiktaş'ın bir yıllık sözleşmesi var. Yani bu sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Dorukhan'a Beşiktaş altı ay kaldı ya şimdi yarım e, yani yıl sonuna sözleşme yenilemesi lazım. Teklif götürdü. iki artı bir altı yüz elli bin eurodan bir teklif götürdü. Dorukhan kabul etmedi teklifi. Beşiktaş yönetici hatta açıklama yaptı. Biz Dorukhan'a gereken teklifi götürdük, kabul etmedi dedi. Başkan da çık dedi ki isteyen kalır, isteyen gider. Bu nereye geldi? Bu artık Fenerbahçe'ye çok gelmek isteyen, Fenerbahçe'de oynamak isteyen Dorukhan'ın Fenerbahçe yıl sonunda artık imzayı atacağının kaçınılmaz olduğunu bir göstergesi. Devre arasında bonservis ödemeyecek Fenerbahçe. O yüzden Ocak ayında değil, sezon sonunda Fenerbahçe imzayı atacağına şu anlık plan bu, proje bu, şüphe yok. Ee, ücret konusunda da dediğim gibi böyle çok yukarılara çıkacak bir yani çok, çünkü Fenerbahçe futbolcuları hep diyorlar ya altı yüz elli bin euro mesela iki katı verdi, öyle bir şey yok. Fenerbahçe isteyen futbolcu aynı fiyata gelip imza atıyor Fenerbahçe.
Şey, Göktuğan'dan bomba bir iddia geldi. Bakalım göreceğiz şimdi neler olacak.
Gelecek, gelecek inşallah, o da gelir.
Sansürsüz Futbol'da sansürsüz bir şekilde sorularımızı cevapladığın için ben teşekkür ederim başta.
Ben de çok teşekkür ederim. Güzel, keyifli bir program. Taraftarlarımıza da çok teşekkür ederim. Onlarla birlikte hazırlıyoruz.
Aynen öyle.
Sen, ben ve onlar. Üçümüzün arasında artık bu program. Ee, güzel sorularla haftayı daha görüşeceğiz onlarla.
Taraftarlarımıza gerçekten çok teşekkür ederiz. Birbirinden farklı birçok soru geliyor ama işte programın formatı gereği on iki tane seçip on iki tanesini cevaplamaya çalışıyoruz. Ama bizleri izleyip abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrardan sorularınızı göndermeyi de unutmayın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.